Burası rüyalar alemindeki bir saray mı acaba?
Burası Caprice Sarayı.
Allah'ım, bu ne güzellik, bu ne ferahlık, bu ne huzur. Caprice Sarayı. Dünyada böyle bir sarayın olduğuna inanamazdım.
Haklısınız. Caprice Sarayı bu yıl 11 Haziran'da kapılarını açtı. 9 yıl boyunca 5 yıldızlı otel olarak bizlere hizmet veren Caprice Otel, 10. yılında muhteşem bir saraya dönüştürüldü. Yine bizler için.
<laughs> Harika bir yer burası.
Evet, tek kelimeyle harika. İster misiniz sarayımızı size gezdireyim?
Hı hı.
Caprice Otel'in hangi yeniliklerden sonra Caprice Palace'a dönüştüğünü size göstereyim.
<laughs> Lütfen.
Burası sarayımızın cümle kapısı. Misafirlerimizi ilk burada karşılıyoruz. Burası da sarayımızın giriş avlusu Darülferah. Sarayımızın muhteşem lobisi ve resepsiyon. Misafirlerimize birinci sınıf marka ürünler sunan Caprice Butik mağazamız. Mini marketimiz ve 24 saat hizmet veren saray doktorumuz. Burası yatak katlarımız. Standart odalarımız, delüks odalarımız,
Bu güzelliğe söyleyecek söz bulamıyorum.
her çeşit yiyeceği sunan cennetteki Tuğba ağacından adını alan Tuğba Restoran, sarayımızın açık büfe restoranı ve alakart restoranlarımız. Caprice China, Caprice Italiano, ve Caprice Osmanlı.
Şu dekorların ferahlığı, şu tabakların, bardakların güzelliği. <laughs> Burası gerçek cennet olmalı.
Burası Kapris Sarayı. İşte sarayımızda hanımefendiler için hazırladığımız Türkiye'nin en büyük yüzme havuzları kompleksi. Tatlı sulu yüzme havuzu, deniz sulu yüzme havuzu, çocuk havuzu, kum havuzu, güneşlenme terası ve deniz manzaralı kafeterya.
Teşekkürler Kapris Sarayı. Biz hanımlara bu kadar özel imkanlar sunduğun için.
Dahası var. Hamam, sauna, aletli jimnastik ve aerobik salonu, masaj salonu, jacuzzi, cilt bakım merkezi, zayıflama merkezi, kuaför ve güzellik salonu.
Bu sarayda her şey hanımlar için mi? Ya eşim için, çocuklar için bir şeyler hazırlamadınız mı?
Tabii ki hazırladık efendim. İşte beyefendiler için açık ve kapalı yüzme havuzlarımız. Ayrıca beylere özel hamam, sauna, aletli jimnastik salonu, masaj salonu, jacuzzi, cilt bakım merkezi ve kuaför. Sevgili çocuklarımız için de kreş, çocuk parkı, mini hayvanat bahçesi, suda çarpışan otolar, çocuk tiyatroları, çocuk oyunları ve daha neler neler.
Bu sarayda bütün aile fertleri için çok mükemmel imkanlar sunmuşsunuz. İnanamıyorum.
Daha bitmedi efendim. Oyun salonlarımız, internet kafemiz, mini golf kulübümüz, su sporlarımız ve emsalsiz bir teknede first class yat turları. Futbol, voleybol, basketbol sahaları ve tenis kortu. Profesyonel animasyon ekiplerimizin gün boyu ve akşamları sunduğu gösteriler ve eğlence programları. Ve ayrıca her hafta Türkiye'nin müstesna sesi Zara'dan muhteşem bir konser.
Bu mükemmelliğin bedelini ödemek mümkün mü acaba?
Efendim, sarayımızın misafirleri sadece oda ücretlerini öderler. Misafirlerimizin konakladığı sürelere göre bu saydıklarımın tamamı ücretsizdir.
Ücretsiz mi?
İnanamıyorum.
Evet efendim, ücretsiz. Saray odalarına her sabah bırakılan misafirlerimizin istediği 2 adet gazete. Sarayımızın her mekanında 24 saat boyunca yiyecek içecek servisleri. Saray odalarında sıcak soğuk içecekler, her gün yenilenen mini barlar, meyve servisleri ve piknik mangal keyfi. Hepsi, hepsi ücretsiz.
Hayatımda böyle bir yer görmedim. Allah'ım, ben rüya mı görüyorum acaba?
Hayır, rüya görmüyorsunuz. Burası Kapris Sarayı. Burası Akdeniz ve Ege'nin birleştiği yerde, tarihi Didim kentimizde, mavi bayrak almış Türkiye'nin oksijeni en bol, rutubeti en az koylarından biri olan Akbük koyundaki Kapris Sarayı.
Ben bu güzeller güzeli saraya nasıl ulaştım acaba?
Efendim, sarayımıza ya 75 kilometre mesafedeki Bodrum Milas Havaalanı'ndan ya 130 kilometre mesafedeki İzmir Adnan Menderes Havaalanı'ndan ya da
Bir dakika, bir dakika.
Sanki hatırlar gibiyim. Padişah babam beni sarayımızın arabasıyla gezintiye göndermişti. Birden bu muhteşem sarayı gördüm. Merak ettim ve içine girdim. Bu güzellikler o kadar başımı döndürdü ki. Hala kendimi rüyada hissediyorum. Söyler misiniz lütfen? Burası neresi?
burası dünyanın en güzel ülkesi Türkiye. Ve burası Türkiye'nin lüksü Kapris Sarayı. Caprice Palace. Türkiye'nin lüksü.